Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Formula oynuyoruz. Yine paket açılımı yapacağız. Canlı yayınlarıma gelmeyi unutmayın ve kanala abone olup videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu live'da canlı yayındayız. Yorumlara koyacağım adımı. Oradan takip edip canlı yayınlara gelebilirsiniz. Roblox'tan da Doors oynuyoruz. Bu arada ilk bir buradan başlayalım. Elmasıma baktığınız üzere 3169 elmas yaptık. 3 tane 101 açacağız herhalde. Şöyle bir başlayalım. Oo, 99'dan 102 yeni der. Bayağı iyi. Şimdi niye çıkarttın kardeş şeyi? Klaus'un yerine koysan daha iyiydi. Santroformuş. Yine der. Bak şöyle yaptım. Sonra bunun yerine de 101 Lampard. 101 Lampard'ın yerini hiç kimseyle değiştirmem. Şimdi burada mıydı? Burada mıydı? Nunez'i almış şuradan. Nasıl yapacağız? Bu hangi ayakla? Sağ. Nunez'i soldu galiba. Nunez de sağ. Bir bakayım buna. Zayıf ayağı 3 o zaman. Nunez'i buraya tarafa koyacağız. Tamam arkadaşlar, yaptım. Şöyle bir gelelim. 3 tane de buradan var.
Bir de üst düzey ikon açacağız. Bir de elmasla açtığımızdan üst düzey fişi gelecek. Ben videoyu durdurup şu reklamları izleyeceğim. Ha, fiş almamı şu 3000 elması almadan bile yapabiliyorsun. 2500'lük elması harcamadan. Yine de alabiliyoruz ama açacağız. Şimdi nereden başlayalım? Şu takımda bir 99 falan yok değil mi? Hani yok. Şöyle bir gelelim. Şuraya. 4 tane daha bundan varmış. Galiba 4 tane açacağız aynen. 101'likten 4 tane açacağız. Bu video bayağı büyük olacak. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bize bir sol bek ver. Hadi 103 ver. Yola gidelim hadi lütfen. Yola gittik. Hadi. Arjantin. Santrafor. Ya Immobile mi? Yine Martinez. İkinci Martinez. İkinci Martinez'imiz oldu. Ya ben ikinci Martinez ya. Ne yapayım ya. Şunu değiştirek de. 101 Grimaldo. Grimaldo'ya Grimaldo koyuyoruz. Bu kadar da olmaz. Pazara bir koyalım Martinez. Martinez burada. Çok düşük fiyat. Gerçekten çok düşük. Sattık ama inşallah bir daha yola gideriz ya. Ya da şu üst düzeyde inşallah gideriz. Doğru. Tamam. Şunu bir hemen çıkaralım. Milli kahraman oyuncusu taktım.
Hadi bakalım. Hatta ben reklam falan izlemeyeyim. Şu üst düzeyde direkt 2500 elmastı. Hadi lütfen. Bak yola gidelim ama Martinez verme. Hadi yola gidelim. Aa, yola gitmedik. Kulevski. Bu kim? Şimdi buradan bir şansımıza bakalım. Yine 101 üstü çıkacak. Şuraya bir bakayım. 103 iken %20 çıkarırız var ya. Çıkarabiliriz. %7 bile çıkarırım. 107'lik. Hadi. Hadi lütfen. Hadi lütfen yola gidelim. Yola gittik. Hadi lütfen. Portekiz. Meo. Manchester United. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. 105. Basılmamış hali. 105. Tekrar izle diyeceğim. Bu ne? Oh. Bak Portekiz geliyor. Meo geliyor. Manchester United geliyor. Bruno Fernandes çıkıyor. Çok iyi. Bak buradan güzel aldık. Bakın kaç şanslı? 105. %12. 107 Neymar çıksa keşke. Daha güzel olurdu da şu 107'lik Larsson falan çıksın ya. Hemen bir bakalım kaça satılıyor. Az varsa satarız. Bruno Fernandes ya. Kilidini açma direkt. Oho çok varmış ya. Satamayız. İmkansız satamayız. Koyalım. Hadi yine şansımız yaver gider de. Yine çıkarırız.
Doğru koymuş mu diye bakıyorum da. Şunu yanlış koymuşuz. Haydi bismillah. Yine inşallah üst düzey ikon çıkar ya. Bütün şansımı orada harcadım ama. Hadi Allah'ım ya. Kaç şans? %1 106. 4.5 %5. Bari bir yola gidek. %15 şans ama. Hadi bir Drogba çıkması yok mu? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah. Hadi yol. Ya öf. Frimpong. Kaçıncı defa Frimpong çıktı ya? Neyse, Bruno Fernandes'i aldığımıza göre bir şey olmaz. Şimdi Ben Yedder'in yerine terbiyesiz. Terbiyesiz. Bu arada arkadaşlar bakayım. Şu Lampard kaça satılıyor? 4.5. Bir tane var. Alırlar bu arada. Satalım. Ver abi. 106 Bruno Fernandes. Çok iyi. Özelliklerine de bakmış oluruz. Vay vay vay. Bu ne? Satarız ha. Aa, aldılar. Hadi inşallah alırlar. Alırlar da şu 6 milyona bir şeyler alırız. Şimdi buraya bakmak istiyorum. 8 tane yok. Bak, Frimpong'u verebilirim. Tonali'yi verebilirim. Kulusevski'yi verebilirim. Trapp oluyor 5. Bir dahaki açılışta falan yaparız. Bunda.
Bir bakayım. 103 artı diyor, göstermiyor. 105 mi? En yüksek 105. Kötü ya. Arkadaşlar şu Lampard satılınca geri döner.